Hamıya salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte top atma oyunu oynuyoruz. Belədir. Və siz bu videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben burada vuramıyorum, burada vuruyorum dostlar. Ih, burada gol oldu. <laughs> Təzə başlamışam deyə. Ih. Gözlə. Ronaldo penaltı vuruştu. Aha, bu da her türlü gol olur. Çok yaxşı pul verdi. Tabii. Bölümler var o arada. Ben bu da vuramadım. Her şeyi, her şeyi, her şeyi yapmadım. Evet, her şeyi yaptık. Biz burada savaşacağız, savaşacağız. Vallahi hep savaşacağız. Tam sonra savaşacağız. Peki, Pikachu, Pikachu ne alaka? Şimdi şurada vuracağım. Bir de oha, buna vurdum lan. Bu kadar yüz abi o da her açmış. Hemen hemen kaç. Kaç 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 kaç. Burada vursam. Bir de burada vursam. Bu. O gol olacaktı. Ama geldi. Hop. Evet, çok güzel. Tamam, geliyor. Tek. Direkt değdi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor lan. Evet. Her şeyi çok her şeyi, her şeyi, her her şeyi yapmadan. Evet, her şeyi yapmadan çok aldık. Oya kaça. Bir oğlum çok artık çok güzel vuracağım. Dört bir de. Ben dört bir kasayım ki bak. Bak bak bak. Bak bak. Bu da vuracağım. En uzaktan. Şöyle. Hop. Hop.
Sonra burada da vurayım alayım arada. Hop. Ve dostlar yerine kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oha, iki kapı sana kalıp almadı. Aldık. Evet, şurada vurayım. Bir. Piu. Burada benim yardımcılar falan var. Onlar da vuracağım, bana yardım ediyor. Onlar kaçar. Onlar elmasa. Ben de yirmi K var. Alıp bir tane. Hadi bakalım. Seçsem. Şu seçtim. Oo, ha. Güzel mi bu? Şöyle koyalım şunu. Gel lan buraya. Şey, çekti bana karşı. Burada dur. Burada dur, vurmaya başla. Vursan da nasıl yapıyorlar? He, kaldı, vurmaya başladı. Vurmaya başladı. Bakayım para vereceğim. O, o kuş ne ya? O böyle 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 böyle. Bir de burada vuruyor ki. beş yüz olmaz. Alalım şunu. Açalım. Oo, güzel top. Evet, alalım şunu. Topumuzu koyalım. Bir tane böyle bir topumuz var. Açalım mı? Aa, yok. Açamıyoruz. Onu da açtık. Açtık. Ne çıktı? Oo, çok güzel. Evet, gerçekten kötü ama şimdi. Ama güzel sayalım biz. Evet. Biz de burada da bir şimdi gidelim ikinci bölgeye. Burada gitmek oluyor. Birinci bölge yani. Burada oh geldi. Adam. Abi yirmi kone la. Az kaça açılıyor ki? on beş kaya alabiliyorum. Hı. Buradan vuruyorum şey orada gidebileyim ya.
Lan vuruyorum ya. Bir dakika. Da isabetimi çakıtmalıydım. İsabetimi. Şuradan git biraz lan diye. Buradan vursam demeysiniz abi. Abi koyuyorum sana ya Allah. Gol. La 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 la. Abi şunun üstüne vuracağım ya bildiğin. Abi. Gol. Lan oraya git. Lan ben niye buraya geldim? Ben niye buraya geldim lan havadan? Burası kaça? Sınır. kırk bin mi? kırk bin mi? Burada hiçbir zaman vuramam. Ha, biraz geçmem lazım ya. Ama buradan uf. Şimdi gidelim. İsabet. Biraz burada çok adamda. Evet abi artık çok güçlüyüz. Ve diyor sana burada vuramıyorum. Kaç veriyorum? Ben sana bırakıyorum, sen yap. İkinciye gidelim. Ve buradan bir tane yükleyelim. Çok süper vuruyorum. Oha. La la. Böyle iyi bir futbolcu olmaz arkadaşlar. Böyle bir futbolcu nerede görülmüş. Abi oyunu o kadar kaptırdım kendimi. O YouTube'da videoda olduğumu unuttum lan. <laughs> Şurada alalım. yüz altmış bir mi mi? Abi bundan sonrasında alırız biz. Aldık. Bundan sonrasını alalım mı kardeşim? Oha ne bu lan? Bitmiyor. Buradan vursak. Buradan da mı gol? Buradan da mı gol? Buradan da mı gol? Abi çatıyor. Niye böyle yapmışım ki? Buradan ne zaman gol? Şuna bak, bu kadar vurmak olmaz ya.
Açık atalım ya Allah değil bismillah. Bütün paramızı harcayalım. Tam bitti ya. Hızımızı şöyle alalım. Ya yetmiş dördümüz kaldı ya. Of. Of. Neyse. Üçüncü çok büyük bu arada. Abi diyemedim, şurada bir tane vuralım. Oo, aç topumuz gidiyor. Ben top çıkarmalıyım ya bir de. Böyle buradan vursak. Abi. Abi. Abi yukarıdan vurmalıyız. Ah. Hadi lan. Vurabilirim. Başarabilirim. Başarabilirim. Abi ya çok gidiyor. Arkadaşlar çok gidiyor ya. Şuradan bir tane koyalım. Ve gol olsun. Ben de buradan vuracağım. Abi ya. Çok kötü. Neyse. Ağaç gidiyor. Başka bir top almalıyız. Yükselelim bunları. bir K. Hemen şuradan yükseltelim abi. beş K'ya kadar. Tamam. Ne çıkıyor? yedi nokta beş K'ya açtık. Of çok güzel. Tekerlek çıktı. Tekerlek koyalım. Of çok veriyor bu. Kanadı böyle böyle. Koyduk elli bin. Gelirim bir tane. Uy. Uy. Tık.
Hay. Hı. Yine. Koy. Koy. La altmış dört ne? Hay. Gol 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 gol. doksan altı dokuz on seviyeli. Lan bu ne? doksan. Abi ne? Nerede lan bu top? Abi ne diyor ya bu top? Anlamıyorum ki ben de. Şuradan gol atalım artık. Şöyle. Lan ne oluyor? Bir milyon mu? Oo. Bir milyon ne lan? Uf. Açıl lan artık. Abi ben de nasıl bir milyon oldu bilmiyorum. Derken en güzeli çıktı. En muhteşemi. En güzeli. En manyakı çıktı lan. Lan. Abi param gitti. Neyse şurada alalım artık. En güzeli. Ama ne? Oha. O kadar da böyle olursa. Onların yüzde ne olacaktı abi? Kim bilemez lan. Sen ne yapıyorsun burada? Koy bir tane. Tamam. Piu. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Ve bu da son vuruşumuzdu. Gidelim oranı açalım ve video bitirelim. Ne kadar sağ ol.